Merhabalar, Dilek Doğan ben. Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili eğitimini veriyorum. Birinci modül, ikinci modül ve üçüncü modül eğitimini veriyorum. İletişim numaram beş yüz otuz beş sekiz yüz elli sekiz seksen beş sıfır iki. Eğitimimizi aldıktan sonra size kitabımızı gönderiyoruz, sertifikalarımızı gönderiyoruz ve ömür boyu e, bunun uygulayıcısı ve eğitmeni olabiliyorsunuz. E, ayrıca sizi <clears throat> kapalı online grubumuza katıyoruz. Orada sayısız e, videolarımızı, eğitim videolarımızı izleyebiliyorsunuz. Nuru Şahvetimiz sonsuz. Not arkadaşlar, ben canlı yayında şifaya vesile oluyorum Instagram'da. Instagram adresim dilek nokta doğan yirmi dört. Takip ederseniz sevinirim. Nuru şahvetimiz sonsuz olsun.